Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Lastik toka modellerinin yapılışını paylaşmaya devam ediyorum. Daha önceki videolarımda zürafa, zebra, inek ve bir de arkadaşlar kuzu lastik toka modelinin yapılışını paylaşmıştım sizlerle. Bugün de köpek figürü tokanın yapılışını paylaşacağım sizlerle. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold ipliği, tığım arkadaşlar 2 numara. Artık tokamın yapılışına geçelim arkadaşlar. Tokamın yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Krem rengi ipliğimi aldım ve bir sihirli halka yaptım. Bir zincirle sabitledim. 2 zincir çektim, ipliğimi aldım. İkili trabzan yapacağız arkadaşlar. Sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. İpimi çekiyorum ve halkamı sıkıştırıyorum. Trabzana kaydırma yaptım. İkinci sırama geçiyorum. 1 2 zincir çektim, ipliğimi aldım. Kaydırma yaptım, yuvaya giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım, bir sonraki yuvaya geçiyorum. İkili trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya girdim. İkili trabzan yapıyorum. Şu sihirli halka ipliğini de arkadaşlar arkadan örüyorum. Aynı yuvaya giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu sırada arkadaşlar her bir yuvaya çift batacağız. Sıra sonunda 24 tane ikili trabzanımız olmuş olacak.
Sıramı tamamlıyorum. Son trabzanımı yaptım. Kaydırma yapacağım yine. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. Bir sonrakine geçtim. Bir sonrakine geçtim. Bu sıramızda arkadaşlar bu şekilde her bir yuvaya birer tane sık iğne yaparak tamamlayacağız. Ve son olarak bir kaydırma yapıyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle ipimi arkaya doğru aldım. Şimdi arkadaşlar bir tane sihirli halka yaptım yine. Bir zincirle sabitledim. İki zincir çektim. İkili trabzan yapacağız. Sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. İkinci sıraya geçeceğim.
Bir kaydırma yaptım. Zincir çektim. Yine aynı yuvaya sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Hemen sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı şu ipliği de şöyle arkadan öreceğim. Bu sıramızı arkadaşlar her yuvaya birer tane sık iğne yaparak tamamlayacağız. Bir kaydırma yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Şu ipi de arkadan alalım. Bu şekilde tamamladım. Şimdi arkadaşlar şuradan tığımı geçiriyorum. Sık iğnenin baş tarafından geçirdim arkadaşlar. İlmeğimi aldım. Sabitledim. Şimdi sık iğnenin altından giriyorum. Bakın alttaki trabzanın baş tarafından giriyorum. Yani şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra sıradaki sık iğnenin altındaki trabzanın altından gireceğim arkadaşlar. Yani şu trabzanın ilk sıradaki yaptığım trabzanın başından giriyorum. Bakın şöyle. Sık iğne yaptım. Tekrar aynı yerden giriyorum. Yine bir sık iğne yaptım. Yine aynı yerden giriyorum. Sık iğne yaptım. Şimdi sıradaki sık iğnenin arkadaşlar alt tarafından, yani biraz önce yaptığımız gibi ilk başta alttaki trabzanın başına batacağım. Şöyle. Şimdi bir iki zincir çekiyorum. Sık iğnenin arkada kalan tarafından alıyorum. Tek katından kaydırma yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Toplamda 6 tane sık iğneyi kaydırma yapacağım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 yaptım. Şimdi yine 2 zincir çekiyorum. Biraz önce yaptığımız gibi sıradaki sık iğnenin alt tarafından alıyorum.
Daha sonra sıradaki sık iğnenin altındaki trabzanın altından alıyorum. 1, 2, 3. Sıradaki sık iğnenin yine alt tarafından alıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şimdi şu şekilde bir çakmak kullanacağım arka tarafını arkadaşlar. Şöyle ipliğimi sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şöyle çıkarıyorum. Bir tane sık iğne ile sıkılayacağım arkadaşlar. Aynı bir tane alıyorum. Ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tane hazırladım. Şimdi devam edelim. Hardal rengi ipliğimi iğneme geçirdim. Şimdi arkadaşlar böyle dikeceğim. Bakın şurada yapmış olduğum 3 tane, ortada 3 tane yaptığım sık iğnenin üzerine dikeceğim. Şöyle arkadan iğnemi geçirdim. Şöyle dikiyorum arkadaşlar. Daha sonra da şu alt tarafından, şurasından arkadaşlar yapmış olduğum sık iğne olan yerden yapıştıracağım silikonla. Daha sabit olsun diye. Karşı tarafa geçiyorum. Yine aynı yerden çıktım.
Diğerini de aldım. Aynı şekilde dikeceğim. Arkada ipimi sıkılıyorum ve kesiyorum. Şimdi arkadaşlar siyah ipliğimi iğneme geçirdim. Şimdi ağız bölümünü yapacağız. Şuradan sık iğnenin dibinden arkadaşlar çıkıyorum. Bir sonraki, bakın şöyle bir sonraki sık iğneye giriyorum. Ortadan çıktım. Yine aynı yerden girdim. 1, 2, 3 sayıyorum. Dördüncüye iğnemi geçirdim. Dönüyorum. Bir önceki sık iğneden dibinden girdim. Tekrar sihirli halkanın içinden geçtim. Sık iğne dibinden girdim. Burada arkadaşlar şu ipimi de düğüm atacağım. İki kat olsun istiyorum ipliğimin. Şuraya tekrar giriyorum. İpliğimi tuttum yukarıya doğru. 1, 2, 3 sardım ve aynı yerden giriyorum.
Bu şekilde burnunu yaptık arkadaşlar. Şimdi ipimi sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar sıcak silikonla bunu yapıştıracağım. Bir de gözleri için şöyle 4 milimlik yarım inci boncuk kullanıyorum. Gözlerini de arkadaşlar şurada bakın 3 tane sık iğne yapmıştık hardal sarımızla. Şöyle şuraya yerleştireceğim ve yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Şimdi isterseniz saçlarını arkadaşlar bu şekilde de tutabilirsiniz. Böyle de gayet güzel oluyor. İsterseniz şöyle makasla kesebilirsiniz. Ve sadece bu şekilde tutabilirsiniz. Böyle de güzel oluyor arkadaşlar. Şu uçlarını sadece düzelteyim. Şöyle baş parmağımı koyuyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde ayarlıyorum uzunluğunu. Şöyle keseyim. Şunu da keseyim. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın taramadan böyle de kullanabilirsiniz. Veya şöyle bir tarakla tarayabilirsiniz. İsteğinize, arzunuza kalmış bir durum arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi çıt çıt tokada uygulayacaksınız. Ben böyle krem rengiyle bir sıra sık iğne gittim. Daha sonra hardal rengimle iki zincir çektim, bir kaydırma yaparak sıramı tamamladım ve böyle yapıştırdım arkadaşlar sıcak silikonla. Lastik toka yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Keçe kestim arkadaşlar yuvarlak bir şekilde. Önce keçeye yapıştırdım sıcak silikonla. Daha sonra da lastik tokamı yapıştırdım. Evet arkadaşlar, tokalarımızı bu şekilde tamamladık. Gerçekten çok şirin tokalarımız oldu. Küçük prenseslerin saçlarına çok yakışacak. Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.